12 ev, 3 ahır kül oldu. 4 büyükbaş hayvan can verdi. Alevler 6 saatte kontrol altına alınabildi. Yangının adresi Erzurum'un Pazaryolu ilçesi.
Yaklaşık 12 evimiz kullanılamaz hale geldi. 16.45 itibariyle de yangını tamamen kontrol altına aldık.
İlçeye bağlı Köşeyolu mahallesindeki bir evde yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler bitişik evlere de sıçrayınca yürekler ağza geldi.
Yok, hiçbir şey, paralarım bile kaldı. 7 milyar param vardı çantamda. O kaldı. Ondan telefonum kaldı, nüfus kağıtlarım kaldı, ilaçlarım kaldı. Yani hepsi kaldı. 7-8 kat yatağım vardı, onlar kaldı. Televizyonum, çifter dolaplarım vardı, onlar yandı. Hep yandılar, hiçbir şeyim kalmadı o. Bir canımı kurtardım o işte, ha o.
6 saat sürdü söndürme çalışmaları. Yangına 6 itfaiye aracı, 2 arazöz ve 2 tanker müdahale etti. İtfaiye ekiplerinin yoğun çalışmaları sonucu yangın kontrol altına alınabildi. 12 ev kullanılamaz hale geldi yangında. 3 ahırın tamamen kül olduğu yangında 4 büyükbaş hayvan can verdi. İnsan canına bir zarar gelmemesi yüreklere su serperken geriye küle dönen bir mahalle kaldı. Jandarma ekipleri yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için çalışma başlattı. Öte yandan ekipler hasar tespit çalışmalarına başladı. Evini kaybeden vatandaşlar için AFAD ekipleri 12 çadır kurdu.